bin dokuz yüz kırk beşte bir karar daha verdiler. Amerika dedi ki hadi bakalım hür demokrat ülkeler olarak sen de çok partili sisteme geç. Sol bir parti zaten var, C H P. Bir de sağ bir partinin kurulması lazımdı. Nasıl yaptılar? C H P'den bir C H P milletvekilini Celal Bayar'ı istifa ettirerek Merkez Sağ Parti'yi de ona kurdurdular. Türkiye'de sağ ve solun geçmişi işte bu kadardır. Bundan ibaret. Yine ellili yıllarda Amerika'da bir karar aldı. Dedi ki benim bundan sonraki egemenlik alanım sermayenin eliyle olacak. Benim sermayeme, sermaye girişine karşı olan her ülkeyi tehdit olarak algılıyorum. Bütün ülkeler ekonomilerinin, ekonomilerinin yasalarını benim sermayeme göre ayarlamak zorunda, çıkarmak zorundadır diye bir karar çıkardı. Değilse ben onu tehdit olarak algılıyorum. Bir şey daha yaşandı yine o dönemde. Hristiyan Siyonistler tarikatını kurdular. Ve dediler ki bizim için bütün önemli olayların merkezi İsrail'in yeni baştan kurulmasıdır. Bakın George Bush gördüğünüz gibi bir Hristiyandı. Ama başına Yahudi kippasını geçirmiş, ağlama duvarında ibadetini yapmış, ondan sonra Amerikan başkanı seçilebilmiştir. Hatırlayacaksınız Körfez Harbi'nde Tanrı beni ilahi bir misyonla görevlendirdi. Bu bir din savaşıdır. Geniş ve uzun vadeli Haçlı Savaşı başlamıştır. Ya benimlesiniz ya da karşımda. Dediği zaman herkes parmak ısırdı. Hayır. Bu adam bu yetkiyi nereden aldı? Bakın o Hristiyan tarikatı kurulduğu zaman George Bush da o tarikatın ta lise döneminde üyesiydi. Baştan dördüncü genci görüyorsunuz. O gördüğünüz George W. Bush'un kendisidir. Amaçları nedir? Amaçları Mescid-i Aksa'yı yerle bir etmek. Mescid-i Aksa dediğimiz bakın burasıdır. Sarı kubbeli olan yer Kubbetü Sahra'dır. Niyetleri Mescid-i Aksa'yı yıkmak. Diyeceksiniz Birleşmiş Milletler diye bir teşkilat var, izin vermez. Bakın Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın kuruluş sebebi İsrail diye bir devletin kurulmasıdır. Ne diyor adam? İsrail ne derse o olur diyor. Kim söylüyor bunu? Amerikan temsilcisi söylüyor. Amaçlar Mescid-i Aksa'yı yıkmak ve yerine bu gördüğünüz Süleyman Mabedi'ni yapmaktır. Amerika'daki birçok bilim adamı Türkiye'ye ısrarla bakın bu işin sahibi sizsiniz. Eğer bunu siz yapmazsanız haberiniz olsun, dünya devletini İsrail hem kurmuş hem ilan etmiş olacak diyorlar. Bunu neyle yapıyorlar? Birincisi Birleşmiş Milletler, bilmem Dünya Ticaret Örgütü, bilmem I M F gibi, Dünya Bankası gibi büyük uluslararası kuruluşlar bir taraftan.
Dünyadaki sermaye diğer taraftan, finans kapital dediğimiz kitle iletişim araçları öteki taraftan ve bunun yasal dayanağını oluşturan, zeminini hazırlayan siyaset öbür taraftan. Bu dördü bir araya gelecek ve bu işi planlayacaklar, götürecekler diyorlar. O nedenle Türkiye'den bakın ilk Cumhurbaşkanı gittiği gibi İsrail'e, İsrail Cumhurbaşkanı nasıl karşıladı? Dedi ki İsrail'in ebedi başkenti Kudüs'e hoş geldiniz. Senin ebedi başkentin nereden oluyormuş diyeceğine, çünkü Kudüs dünkü bizim eyaletimizdir yüz yıl önce. Ne dedi? Bundan onur duyuyorum dedi. O çizgi aynen bugün halen devam ediyor. Türkiye-İsrail ilişkilerini izleyin. Medyadan değil, Millet Meclisi'nden yaptığı anlaşmalarla izleyin. Bakın en son Berlusconi ne dedi? Artık dedi Türkiye Batı medeniyeti İslam medeniyetini yenmiştir. Türkiye artık Batı ile birlikte hareket etmesi lazım. Ve diyor İsrail'in artık Avrupa Birliği'ne alınmasının da vakti gelmiştir. Hoca yıllarca ne dedi? Türkiye'yi getirip İsrail'e viyalet yapacaklar dedi, değil mi? Kimse çıkıp demedi ki ya İsrail dediğin Türkiye'nin seksen bir tane vilayetinden bir tanesi kadar bir ülke. Türkiye'yi oraya nasıl eyalet yaparsın? Bakın bugün İsrail'in, Yahudilerin, Yahudi lobisinin onaylamadığı hiçbir şey Amerikan Senatosu'ndan geçmez. Bugün hem İngiltere, hem Almanya, hem Fransa'nın ekonomisi de Yahudilerin elindedir. Avrupa'nın en güçlü ekonomisi Almanya'dır. Almanya üç bin tane Yahudi tröstünün eline geçmiştir. Yarın Türkiye oraya girdiği zaman İsrail'le birlikte onlar ne isterse Türkiye onu kabul etmek zorunda kalacak. Adamlar açıkça başbakanlarının dilinden biz Büyük İsrail'i kuracağız demelerine rağmen, Büyük İsrail dedikleri bizim Güneydoğumuzu koparmasına rağmen biz onların aleyhinde bir şey söyleyemeyecekmişiz. Niye? Çünkü Türkiye'nin bin dokuz yüz doksanda attığı bir imzayla Türkiye'de Yahudinin aleyhinde konuşmak suçtur. Kim imzaladı bunu? yetmiş beş milyon insanın adına Cumhurbaşkanı Turgut Özal. Bekler miydiniz? Bakın nasıl bir dünyada yaşıyoruz. Ne anlattım size şimdi? Bugüne kadar yaşadığımız siyasal hiçbir olay kendiliğinden tesadüfen değildir. Amerikan Başkanı'nın en başında söylediği söz de işte buydu. Peki şimdi diyeceksiniz ki bu kadar hesap kitap, bu kadar plan proje neden gerçekleşmedi? Hesaplar niye tutmadı? Çünkü Konya'dan bir yiğit çıktı. Allah gani gani rahmet eylesin.
Ben o tarihte Bayburt'tan kalktım geldim. Konya mitingine katılmıştım. Hocamız orada ne dedi bakın. Kudüs mitingi yapıyor ve o mitingde diyor ki eğer diyor Büyük İsrail adına Mescid-i Aksa'yı yıkmaya kalkar, eğer Kudüs'ü ilhak etmeye kalkarsanız gök gibi gürler tepenize çökeriz dedi. Siz Mescid-i Aksa'yı, siz Kudüs'ü sahipsiz zannetmeyin. Oranın sahibi biziz, milli görüştür dedi. Bunu söylemek şimdi belki çok kolay ama o zaman yürek ister. Erbakan onu gösterdi, Allah gani gani rahmet etsin. Bugün bütün Müslümanlar eğer Kudüs diye bir şey biliyorlarsa, eğer konuşabiliyorlarsa onun o çıkışı sayesindedir. Hepimizin bunu kabul etmesi lazım. O mücadele bakın değişik alanlarda siyasette de devam etti. Çalıştı, çabaladı. Dört tane partisini kapattılar. Davasından vazgeçmedi. Değil beşinciyi kurdu. Değil dört. Kırk dokuz tane partisini kapatsalar ellinciyi kurar, yine yoluna devam eder. Çünkü hak böyle yürür. Efendim bu şekilde olmaz diyerek vazgeçerse bir Müslüman, elin gavuru nasıl hidayet bulsun? Müslümanlar elbette ki zorlukla imtihan edilecekler. O kadar duyarlı hale getirdi bütün Müslümanları Filistin konusunda, e, Kudüs konusunda. Asıl büyük hizmeti iktidara geldikten sonra bildiğiniz gibi İslam Birliği konusunda yaptı. Çünkü İslam Birliği olmazsa Müslümanlık olmaz. Bunun farkındayım. Bu adımı attı ama tabii kıyamette ondan sonra koptu. Çünkü birlik dediğiniz zaman onun bir hukuki zemini olacak. Bir askeri yansıması olacak. Bir teknoloji yansıması, bir kültür, bir siyaset, bir hukuk yansıması olacak. Elin gavuru ne yaptığını biliyor da bizim beş vakit namazlı Müslümanlarımıza anlama, anlatamadı olacak. Hatırlayın ne dedi? Bir sefer beni Allah aşkına Hans'tan önce siz anlayın dedi. Maalesef değerini bilemedik. Kurulduktan hemen sonra Amerika'nın ilk tepkisi nedir? Hiç merak ettiniz mi? O zaman ben Bayburt İl Başkanı olarak takip ediyorum Refah Partisi. Amerika'nın Dışişleri Bakanı Madeleine Albright'ın konuyla ilgili ilk teklifi şu oldu. Erbakan Hoca'ya, Sayın Başbakan dedi, kurduğunuz D sekize Amerika Birleşik Devletleri olarak biz de girmek istiyoruz, bizi de alın dedi. Erbakan Hoca dedi ki hayır. Burası hak ve adalet üzere yürüyecek. Model istiyorsanız bekleyecek, görecek ve siz de taklit edeceksiniz. Biz sizi almayacağız, buraya, burayı ifsad etmenize izin vermeyeceğiz dedi.
Hemen ertesi gün bir beyanat daha verdi Madeleine Albright. Ne dedi o zaman? Bu hükümet gitsin de nasıl giderse gitsin. Bunu Müslüman halkımıza anlatamadık. Karartan, ortalığı toz duman haline getiren medya milletin gözünden gizledi ama görenler de var. Erbakan hükümetinden sonraki Mesut Yılmaz hükümetinin müsteşarıdır bu gördüğünüz adam Yaşar Yazıcıoğlu. Ne dedi? Bütün belgelerin hepsi kripto ile çözüldü. Bu talimat Amerika'nın talimatıydı. Erbakan gitmesi lazım. Erbakan gitsin diye talimat oradan göndermek kolay da buradaki adresi neydi? Bakın o dönemin meclis başkanı daha sonra kendisi ifade etti. Meral Akşener. Dedi ki bir sürü belgeyi ele geçirdik. Amaç neydi? Bir, milli görüşün önünü kesmek. İki, yeni bir dindar tipi oluşturmaktı. Bugünkü dindar tipini. Kimdi asıl bu işi koordine eden? Dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel. Bunu kim söylüyor? Dönemin İstihbarat Daire Başkanı söylüyor. Kitabını alın ve okuyun. Bülent Orakoğlu. Deşifre değil. Daha sonra da bir önceki ihtilalde önünü kesen birisi olarak ne dedi Kenan Evren? Bu memleketten bir tane adam çıktı. O da Erbakan. Ama dedi yani onun gibi takunyalı birisine teslim edemeyiz. Eğer Erbakan zamanında başlatılan sanayileşme, Konya'da başlatılan sanayileşme hedefine ulaşsaydı iki bin iki yılı itibariyle Türkiye'nin milli geliri bir trilyon iki yüz seksen milyar dolar olacak. Biz kar ettiğimizi zannediyoruz. Davamızdan vazgeçtiğimiz zaman. Refah Partisi'ni kapatan adam değil mi? Vural Savaş ne dedi Refah Partisi'ni kapatırken? Baskı aldım dedi. Mecbur kaldım, kapattım. Ve dedi şimdi aynı çevrelerden yeni bir takım şeyler duyuyorum. Yeni bir parti kurulacak. Erbakan başka türlü durdurulamaz milli görüş. Yeni bir partiyle durdurulacak dedi. Kime yaptıracaklar? Erdoğan'a yaptıracaklar diyor. Tabii kimse inanmıyor. Bekleyin ve görün. Ve söylediği gerçek çıktı. Şimdi bakın bir şeyi eğer çok iyi bilirsek Türkiye'deki siyasetin kriptosunu çözmüş oluruz. Üç döneme dikkat. Bir, bin dokuz yüz elli Demokrat Parti dönemi. İki, bin dokuz yüz seksen üç Anavatan Partisi dönemi. Üç, iki bin iki Recep Tayyip Erdoğan dönemi.
AK Parti dönemi. Üçünün de üç tane ortak özelliği var. Nedir? Her üçü de merkez sağ parti ve muhafazakar seçmenlerin oylarıyla iş başında. Doğru mu? Doğru. Her üçü de anayasa değiştirecek çoğunlukla gelmişler. Doğru mu? Evet, o da doğru. Ve her üçü de Türkiye'de solun yapamadığı en büyük yapısal değişimleri yapmışlar. Solun yapmaya cesaret edemediğini yapmışlar. Peki sol ne işe yarar? Sol niye var bir ülkede? Onlar da bir işe yarıyorlar. Nedir? Bol miktarda milletin inancına saldırıyorlar. Millet de onlardan kaçıp sağın kucağına düşüyor. Bakın ne diyor İsmet İnönü? bin dokuz yüz elli yedi yılında Türkiye Avrupa Birliği'ne müracaat etti. Ama İnönü gelir gelmez dedi ki mutlaka onu imzalamamız lazım. Getirin. Niye? E çünkü bu dedi Türkiye için son derece önemlidir. O zamanki ismiyle ortak pazar. Türkiye sağdaki sağ ve solun ortak amacı Türkiye'yi Avrupa'ya sokmak, Batı medeniyeti içerisinde eritmektir. Maalesef. Hemen iş başına geri gelmez söylediği söze bakar mısınız? Avrupa Birliği çok önemli, ortak pazar. Çünkü Türkiye'nin ilelebet batılı olmasını temin edecek tek yol budur dedi. Çiller'i hepiniz hatırlayacaksınız. bin dokuz yüz doksan beşte hükümetteydi. ANAP'la birlikte. Gümrük Birliği Anlaşması imzaladı. Ondan dolayı çok eleştiri aldı. Ya bu kadar aleyhimize olan bir anlaşma nasıl yapılır diye. Dedi ki ben iktisatçıyım, kör değilim. Niye imza attığımı biliyorum. Ama dedi sizin bilemediğiniz bir şey var. Nedir o? Bakın dedi bizden sonra Refah Partisi belediyeleri almış geliyor. Muhtemelen iktidara da gelecek. İktidara geldiği zaman Türkiye Avrupa Birliği'nden çıkamayacak kadar girmiş olması lazım. Bakar mısınız? Şimdi aynı şey bir başka sağ parti, merkez sağ parti olarak Erdoğan yaptığı toplantılarda ne dedi? Bakanlar Kurulu toplantısının değişmez maddesi Avrupa Birliği'dir dedi. Gün be gün takip ediyor. Bizim için son derece önemli. Bu işi başardık diye doksan beşte bayram ettiler biliyorsunuz. Ve şu mecliste yaptığı konuşmaya bakar mısınız? Yaptığı reformlarla hükümetimiz Türkiye'yi bir daha geri dönülemeyecek şekilde batıya bağlayacak tedbirleri alarak üzerine düşen görevi yapmıştır. Konya, oy verdiğin adam bu.
O nedenle Amerika'daki Yahudi lobisinin başkanı Abraham Foxman çağırdı ve bakın ne dedi? Türkiye Erbakan'a rağmen ayakta kaldı. Çok şükür Türkiye'yi Erbakan'ın elinden kurtardık diyen adam getirdi üstün cesaret ödülünü Sayın Erdoğan'a verdi. Niye? Başarısından dolayı. Birincisi hem milli görüşü böldü. İkincisi Irak'ta Amerika'nın Irak'ı çökertmesinde çok büyük rol aldığı için. Ne dedi yaptığı oradaki yaptığı konuşmada? Türkiye halkının yüzde doksan beşi istemiyor olmasına rağmen Amerika'ya büyük bir destek verdik dedi. Söylediği şey doğru. Irak için yapılacak operasyona evet diyoruz dedi. Benzer bir aldanışı hatırlayın, Özal yapmıştı. Ne demişti Irak konusunda? Bir koyup üç alacağız demişti. Ne yaptı? Üç koydu, bir bile alamadı. Maalesef. Abdullah Gül hatırladığım bir Mart tezkeresi geçmediği zaman uykularım kaçtı, neredeyse istifa edecektim dedi. Halbuki bir tane tezkere geçer de geçmezdi. Ama Amerika'nın teklifinin geçmemesinin ne demek olduğunu o kendisi çok iyi biliyor. O yüzden meclisin hayır dediği şeyi Bakanlar Kurulu kararıyla ne yaptı etti, Amerika'ya istediğini verdiler. Ve Türkiye sadece bölgede Amerikan yapılanmasında kendisi kendini organize etmeyecek ya, Müslüman toplumlar diğer Müslüman devletlere de Batı'nın değerlerini taşıyacak dediler. Türkiye'nin bir de öyle bir misyonu var. Bakın şu gördüğünüz adam çok önemli birisi. İngiliz tarihçi Toynbee şöyle bir tespit yapıyor. Diyor ki yazdığı kitabında, eğer diyor Müslümanlığın peygamberi, Hazreti Peygamber'den bahsediyor, Mekke'den Medine'ye geçip hicret edip Medine'de İslam devletini kurmuş olmasaydı bugün belki de Avrupa Müslüman olacaktı. Ne demek istiyor bize? Demek istiyor ki eğer peygamberinizin düştüğü hataya düşüp de bir İslam devleti peşinde koşarsanız Avrupa olarak bizi karşınızda bulacaksınız. Ama Protestan İslam kabul ederseniz sizi kucaklamaya hazırız. İş nerelere dayanıyor görüyor musunuz? O nedenle başbakan sıfatıyla Mısır'a gittiği zaman Erdoğan gece sabaha kadar bekledi, kadın, çoluk, çocuk onu karşıladılar değil mi? Ama sonra birdenbire buz kesildiler. Söylediği bir sözle. Ne dedi orada? orada? yetmiş beş milyon insanı Müslümanı temsilen, bizi temsilen laiklikten korkmayın dedi.
Batı'nın değerlerini özümsemeye başlayın. Bakar mısınız? Halbuki laiklikle ilgili bir tane kitap okuyan şunu bilir. Laik demek Batı'da ikiye ayırır toplumu. Bir, kilise görevlisi yani ruhban olmayan fakat vaftiz edilmiş Hristiyan demektir laik. Sen bunu nasıl, nasıl Türkiye'den, Müslüman bir Türkiye'den, Müslüman bir Mısır'a teklif olarak götürürsün? Maalesef. Nasıl yapabildiler bunu? Bir şeye inanarak. Nedir o inandıkları şey? Kabul etmemiz lazım ki İslam yenilmiştir. Bu kadar basit.